Hadi. Taba bas, taba taba. Sağ sağ. TK'cı çocuk. TK'mı atarım. Dansımı yaparım. SL verirseniz yine bir TK atabilirim. O zaman MC ile gidelim. Os. Canınız sağ olsun. Oğlum lap diye girmeyin ya. Bir de adamların nerede olduğunu söyleseniz oğlum. Resliyor lan. He sen resliyormuşsun. Ben bu oyun hiç ölmeyi düşünmüyorum ama neyse. 4 burada 4 5-0 yaparsak 6-0. Nerede? Bekle alacağım. İzle. Gir Atakan gir. Giriyorum ben de. Lan. Lan bütün bombaları yedim. Bombacı Spade. Tamam sen kal orada. Sen kal orada. Yemin et. Restlesin.
Anne aç.
Adam nerede? İçerisi boş. Allah çakamadım kafasına. 166'sı var. Ya nerelere gidiyorsun oğlum sen ya? Orada tam karşında. Helal.
Salak sen dedim ya 200'lerde 300'lerde diye. Salak tabi ezikler. Bak adamlarda 3-4 tane sağlam var. Alıyorlar 10-20 tane ezik full vs atsınlar diye. Aynen gördüm. Oğlum bu klanlar hep puan kasmak için ezik ezik adamlar Atakan gel lan. AT'sini alayım da AT daha sağlam. 6-0 mı geliyor? 6-0 mı? Oğlum ben bir kere ölmüşüm ya. 6-1 gidiyorum. Bende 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 o bende. Atla aşağı şuradan, atla aşağı, ben restlerim. Geldi. Oha be. Oğlum adam tek vuruşta nasıl alıyor beni AT ile? Atakan çıkma. Arkanda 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 arkanda. Oğlum bu... Atakan SL ver ya. SL'yi ver. Speed'i tabloda izle. Tabloda izle beni şimdi. Bak salak salak gidiyorlar, ölecek şimdi. Adam burada lan, burada salak. Bir kere vuramadım be. Reste reste. Atakan gel. Gel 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 burada. Burada gel. Aşağıda. Ve gel beni reste, beni reste. Reste reste beni. <laughs> SL versene abi. Vereceğim mi? Ona göre silah alacaktım da.
Lan oha. Aşağıdayım, restleyin, aşağıdayım. Geliyor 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 geldi. Yukarıda adam. Lan atladı aşağı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi söylesenize ya. Skype'ı boşuna mı ama açıyoruz amına koyayım? Konuşmuyorsunuz. Burada. Sağ bombam ölsün. Atakan öleceğim, resle. Gel lan gel, öleceğim, resle. Atakan gel. Hop güm. Bir daha atlayacağım, bekle. La burada lan. Bu canla bile adam aldım be. Çiz çiz lan çiz. Lan 5 canım kaldı. Çiz la çiz çiz. Abiniz akar. <laughs> Ne? Videoyu kapattın değil mi?